Hazır mıyız?
Fiziki alanlarda kullanılacaktır. Gerçek.
İstanbul'da, Kocaeli'nde, İzmir'de ve Azerbaycan'da, Bakü'de faaliyetlerine devam eden Türkiye'nin teknoloji ekosistemine, girişimcilik ekosistemine önemli katkılar sağlayan Bilişim Vadisi artık bundan sonra Bursa'da da hizmet vermeye başlayacak. Ben girişimci olmak istiyorum. Benim şöyle bir fikrim var, ticarileştireceğim. Arkadaşlarımızla bir araya geldik. Bizim ortaya koyacağımız teknolojinin, bizim ortaya çıkaracağımız, geliştireceğimiz teknolojinin ürünleşmesi sonucunda önemli başarılar elde edeceğimize inanıyoruz diyen gençlerimiz gelecekler. Kalkınma Ajansımızın Tech in Bursa e, Kuluçka Merkezi'ne başvuracaklar. Türkiye'yi sürdürülebilir ve katma değerli kalkındırmanın yolunun inovasyona yatırımdan geçtiğinin farkındayız. Onun için de yirmi bir yıldır Türkiye'deki inovasyon ekosistemine, Ar Ge merkezlerine, tasarım merkezlerine, teknoparklara, araştırma altyapılarına, üniversitelerimize çok ciddi destekler veriyoruz. Ve bunun da hamdolsun geri dönüşlerini, neticelerini alabiliyoruz. Ve Türkiye'de Türk özellikle teknoloji tabanlı girişimcilik şu anda dünyadan ses getiriyor. Son iki yıldır rekorlar kırarak bizim girişimcilerimiz bir buçuk milyar doların üzerinde dünyanın farklı fonlarından yatırım almayı başardılar.
iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Ecdat emanetini ayağa kaldırıp tarihi mekan sosyal tesisleri ve Kocayayla'daki kamp alanları yirmi kilometre kanalizasyon hattı, yağmur suyu hatları, su depo
Bakınız Sayın Kılıçdaroğlu bir televizyon programına katılmış. Biz hiçbir zaman Türkiye'nin otomobili projesine karşı çıkmadık ki diyor. Ya bizim gözümüz kör değil, kulağımız sağır değil. Senin ve milletvekillerinin Togg'la ilgili neler söylediğini biz hatırlamıyor muyuz? Yerli otomobil yapamazsınız dediğinizi hatırlamıyor musunuz? Hatırlamıyor muyuz? Ekranların karşısına çıkıp hani bakanlar, başbakanlar, şirketler bir araya gelmiştiniz, otomobil yapıyordunuz, ne oldu diye kürsülerden bağırdığını biz hatırlamıyor muyuz?
Bunlar sanki hiç yaşanmamış gibi çıkıp kameraların karşısına diyebiliyor ki biz zaten Türkiye'nin otomobili projesine hiç itiraz etmedik. Biz bu projeyle ilgili kötü bir şey söylemedik. İşte vatandaşı aldatarak siyasette netice alabileceklerine inanıyorlar. Ama vatandaşımız öncelikle kim doğruyu söyler, kim samimi, kim değil bunu en iyi takdir eden insanlar ve seçmenlerdir. Ve hamdolsun işte yirmi bir yıldır olduğu gibi inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta da milletimiz takdirini Sayın Cumhurbaşkanımızdan yana kullanacak ve biz de yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Biz hükümet olarak, iktidar olarak emin olun eleştirilmekten çekinmeyiz. Muhalefetin gerçekten yapıcı eleştiri yapmasından, bizim eksikliklerimizi göstermesinden rahatsız olmayız. Bu bizim aynı zamanda işimizi düzgün şekilde yapmamızı sağlar. Ama karşımızda kayıkçı kavgası yapan insanlar olduğunda emin olun biz de enerjimizi buralarda harcamak mecburiyetinde kalıyoruz. Ben Türkiye'nin otomobilini elektrikli yaptım. Dünyada hidrojenle çalışan araçlar var. Bu konuda ne yapıyorsunuz diye bana sorsan ben sana anlatırım. Kendimi bir çeki düzen veririm. Hidrojenle ilgili projelerime tekrar yoğunlaşırım. Ama sen bana Türkiye'nin otomobili İtalya'dan geliyor dersen ben sana ne diyebilirim ki? Anca seninle dalga geçerim. Ya sen o kadar cahilsin ki Gemlik'i İtalya'da zannediyorsun derim. İşte değerli kardeşlerim, bu muhalefet anlayışından kurtulmamız lazım. Onun için biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne de samimiyetle oy veren vatandaşlarımızın her seçimde üzülmesi bizi de rahatsız ediyor. on bir seçim kaybetmiş bir genel başkan size emin olun yakışmıyor. Önce onu değiştirin, ondan sonra diğer değişimlerin peşine düşün. Ve onlara diyoruz ki eğer başınızdaki on bir seçim kaybetmiş genel başkandan kurtulmak istiyorsanız ama aynı zamanda bir kere de bir seçimde kazanmanın mutluluğunu yaşamak istiyorsanız gelin bu seçimde Recep Tayyip Erdoğan'a oy verin.